Merhaba ben Tan. Bu videoda dizilerden bahsedeceğiz. Nasıl oluştuklarına değineceğiz ve ne işe yarar bunları öğreneceğiz. Diziler daha önce e, değinmiştik. Yarım ses ve tam seslerin bir araya getirilmesiyle, belirli bir düzen sayesinde bir araya getirilmesiyle oluşturulan ses gruplarıdır. Peki nelerdir diziler? Majör dizimiz var, minör dizimiz var, pentatonik dizimiz var, oktatonik dizimiz var, tam ses dizimiz var, e, armonik dizimiz, armonik minör dizimiz var, bir de melodik minör dizimiz var. Bir de kromatik dizimiz var tabii ki de. Şimdi e, biz aslında dizileri gördük, gamları gördük. İlk videoların bir tanesinde, şimdi kaçıncı olduğunu hatırlayamadım. Do majörü gördük biz. Şu şekilde çalmıştık onu. Başka yerlerden de çalınıyordu, göstermişim. Şuradan da çalınıyordu mesela. Diye çalınıyordu. Ee, buradan da çalabilirsiniz tabii. Şimdi buradan çalacağım ben. Çünkü e, bunlar birbirlerinden kopuk şeyler değiller. Aralarındaki ilişkiyi göstermek için siz de daha rahat anlayabilirsiniz diye bu şekilde göstereceğim. Şu şekilde çalacağız do'muzu. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Gene do'da bitirdik. Majör dizisi bu şekilde oluşturuluyor. İki tam ses aralığı, bir tane yarım, sonra üç tam ses aralığı, sonra bir tane daha yarım ses aralığı ile oluşturuluyor. Peki bunları söyledim, bunlar havada kaldı mı? Kaldıysa ne anlama geldiklerini de şöyle anlatayım size. Buradan do'dan başlayayım. Şu şekilde tek telde çalayım. Ee, hatırlarsanız perdelerin her biri yarım ses ince, inceleştirmek için ya da kalınlaştırmak için de iki tane tam ses dedim. Bir yarım ses. Buradan bir yarım ses kalınlaştırın. Tek bir tel üstünde göstereceğim tam ses yarım seslerle nasıl oluşturduğumuzu bizim gamları. Şu şekilde. Do'dan başladım. Do. Tam ses incelttim. Re. Bir tam ses daha incelttim. Mi. Yarım ses incelttim. Fa. Tam ses incelttim. Sol. Tam ses incelttim. La. Tam ses incelttim. Yarım ses incelttim. Yine do'da bitirdik gördüğünüz gibi. Ee, şimdi minör diziyi göstereyim size. Ama do minörü göstermeyeceğim. Neden göstermeyeceğim? Çünkü biz la minörü do majörle birlikte çalabiliyoruz. Gitarda e, her yerde olduğu için o seslerden şuradan da çalabiliyoruz. Ama oradan baş, çalmaya başlarken ilk çıkarttığımız ses farklı olduğu için farklı bir isim alıyor. Bunların ikisi ama birbirine uyumlu. Ee, şu şekilde. Do majördü bu. Bu da şimdi la minör.
Hani aradaki ses farkını, hissiyat farkını anlamış olabilirsiniz. Do- majör genelde böyle daha neşeli duyulur. Minör daha karamsar duyulur. Ee, o şekilde de aklınızda kalabilir yani adını karıştırıyorsanız. Bundan sonra şimdi e, armonik minörü anlatacağım size. Minörlerde kalalım birazcık. Bu şekildeydi minör. Ee, armonik minörü nasıl oluşturuyoruz biz? Sadece yedinci sesi yarım ses inceltiyoruz. Sadece bir notayı değiştiriyoruz yani. Ama duyacağınız aslında çok büyük bir fark olacak. Siz de şaşıracaksınız bence. Normal ilk bir minör çalacağım, sonra armonik minör çalacağım. Doğal minördü bu. Şimdi armonik minör çalıyorum. Sadece yedinci sesi incelttim gördüğünüz gibi. Zaten do'da başladık, do'da bitirmiştik. sekiz tane sesimiz vardı. Demek ki sondan bir önceki sesi yarım ses incelttik. Bunu incelttik sadece. Doğal minör basıyor olsaydım bunu kullanacaktım. Armonik minör bastığım için bunu kullandım. Şimdi e, gelelim melodik minörlere. Melodik minörler tam kelimenin tam anlamıyla bu ikisinin birleşimi. Aşağı inerken armonik minör olarak iniyoruz. Şu şekilde iniyoruz yani. Ama geriye çıkarken armonik minör olarak çıkmayacağız. Bu sefer doğal minör olarak çıkacağız. Tek bir parça halinde çalayım. Şimdi kromatik diziyi anlatacağım size. Kromatik dizi sadece yarım seslerin bir araya getirilmesiyle oluşuyor. İşte bir tam, iki tam, bir yarım diye saymayacağım. Sadece yarım seslerle çalacağım. Bu fa kromatik dizisiydi. Neden fa dedim? Fa'da başlayıp fa'da bitirdiğim için. Şimdi e, önemli bir diziden bahsedeceğim. En önemli diziden bahsedeceğim hatta belki de. Rock müzikte, blues çalarken de dahil. Pentatonik dizilerden bahsedeceğim. Pentatonikte majör ve minör pentatoniğimiz var. Şimdi la minör pentatoniği göstereceğim size. Şu şekilde o da. Bu ilk oktavıydı. Hani bir oktav daha tekrarlıyoruz bunu. Bu şekilde. Hani aslında şu ses bir fazlalık gibi oluyor. Bu biraz daha kaydırmaya giriyor. Çünkü dizi bu, bu şekilde başlayıp gene aynı sesle bitirmemiz lazım. Ama bu doğaçlama yaparken ya da bir şey çalarken her zaman çalınan bir ses. İşimize yarıyor çünkü o yüzden çalınıyor. Bir de geri geleceğim.
Pentatonik diziyi nasıl oluşturuyoruz? Onu da şu şekilde oluşturuyoruz. Sadece beş tane nota çalarak iki tanesini çıkararak. Bu pentatonikti mesela, minör pentatonikti. Normal minör olsaydı şu şekilde duyulacaktı. Bu sesi çıkarttık mesela. Bunun gibi majör pentatonik de gene aynı şekilde oluşuyor. Ee, La minörü gösterdim. Şimdi Do majör pentatoniği göstereceğim. Neden gene aynı yerde göstermedim? Çünkü daha önce dediğim gibi e, La minör pentatonikte yazılmış bir şeyin üstüne siz Do majör pentatonikte çalabiliyorsunuz. Bu yüzden göstermiyorum. Yani aslında ikisi bir bütün bunların. Şimdi de Do majör pentatoniği göstereceğim. Bu şekilde çalacağım onları. Geri geliyorum. Bu şekildeydi. Benim size tavsiyem bu ikisini e, ard arda çalmanız. İlk başta akılda tutması zor olabilir ama koyacağım notalarını, koymayı düşünüyorum. Şöyle yani minörden, la minörden başlayacağım şu an çalmaya. La minör pentatonikten başlayacağım. Geldim. Parmağımı sonra kaydırıyorum buraya. Dördüncü parmağımı. Bu şekilde. Bunu tabi majörden başlayıp minöre geri gidip sonra gene böyle bir saat yönünün tersine dönebilirsiniz. Bu da faydalı olacaktır. Ama önemli olan şey bu ikisini birlikte oturtmaya çalışmanız ve e, pozisyonları bilmeniz. Şimdi de blues dizisini göstereceğim. Bu aslında pentatonikten çıkmış bir dizi. Şu şekilde normal minör pentatonik çalacağız ama sadece bir notayı ekstradan biz kendimiz ekleyeceğiz. Burada e, şu notaları ekledik. Bu arada ben e, La'dan çaldım. Siz gidip sol'den çalsanız sol'ün blues dizisini çalmış olursunuz. Bunlar taşınabilir şeyler. Hani sadece bir yerden gösterdim diye oraya sadık kalmayın. Başka yerlerde de çalmanız sizi geliştirecektir. Dizilerle alakalı videomuz bu kadardı. Ee, video hoşunuza gittiyse beğenebilir, abone olabilir, paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.